Onu düşünüyorsun değil mi?
Çok mu belli oluyor?
Sabahtan beri çardağa bakıyorsun.
Neyse ki senin dışında kimse bilmiyor.
Yani.
Yani? Tüm okul değil ya.
Aslında tüm okul. Bak. İçimizden birisi bizim hakkımızda dedikoduları buraya yazıyor. E, tabii kim olduğunu bilmiyoruz.
Birisi fazla Gossip Girl izlemiş herhalde. Magazin haberi mi olduk şimdi?
Ne yazık ki. Ee, durum ne kadar ciddi?
Ya hiçbir şey bilmiyorum ki. Ciddi miyiz, değil miyiz?
Kayla bak. Senin üzülmeni istemiyorum. Yani Meriç buzdağı gibidir. Sen sadece suyun üstündeki kısmını görüyorsun. Ama altında bilmediğin, tanımadığın başka bir adam var.
Sen bayağı iyi tanıyor gibi konuşuyorsun.
Neyse ne, konumuz bu değil zaten. Konumuz sensin. Senin iyi olman. Etrafına bakarsan sana Meriç'ten daha fazla değer veren insanlar olduğunu göreceksin.
Aslında biliyor musun? Her şey bir oyundu benim için. Meriç bu oyunun anahtarı olacaktı. Onunla takılıp babamın nefretini kazanacaktım. Ama işler tersine döndü. Meriç sayesinde babamla aram düzeldi.
Boyundan büyük işlere bulaşmışsın ufaklık.
Bir süre mola verelim. Yaşamak istediğim başka şeyler var.
Ben hiç bilmedim kendimi sizin gibi. Unutmadım hala ait olduğum yeri. İnan ki, inan ki, inan. Ben hiç böyle olmadım, olmadım ki.
Ufaklık, sabah sporuna mı?
Yo. Öylesine.
Ya Allah aşkına ne oldu sana? Nerede bizim neşeli yeni kız? Ha? Tamam, aklıma bir şey geldi benim. Gel atlayalım arabaya. Sen de şöyle güzel bir gezelim ha. Ne dersin?
Bir yere aitsin. O yerde yaşıyorsun. O mekandaki birine bağlanıyorsun. Ama fark ediyorsun ki sonunda ne o yere aitsin ne de o kişiye bağlanabilmişsin. Aslında bulunduğun noktayla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Varlığın, hükmü yok. Ruhsun. Sadece ruh.
Ya bunlar çok felsefi laflar oldu ya. Sabah sabah çok ağır geldi bana. Ama konuyu anladım. Meriç.
Meriç, sen, Cansu, Ömer. Konu hepiniz. Ömer müdürün kardeşiymiş, onu bile yeni öğrendim. Siz kimsiniz ya?
Biz kimsek oyuz. Asıl Meriç Tuna kim?
Meriç Tuna kim Semih? Söylesene.
Sen şu bizim internet sitesine bir baksana, belki bir şeyler bulursun ha.
Bunu niye daha önce söylemedin?
Ben sana sö- söyledim. Ah be ufaklık. Neyle uğraştığını bir bilsen.
Sen emin misin ya?
Eminim eminim. Ömer beni kesinlikle Meriç'e götürecek.
Hadi bakalım.
Aha! Ömer!
Ya.
Ömer, Ömer! Çabuk!
Tamam, sakin ol.
Çabuk! Çabuk çabuk gel çabuk.
Vallahi aynı filmlerdeki gibi oldu ha. Şimdi ne yapıyoruz?
Sen kal, ben araya karışırım.
Bak sana söyleyeyim, bu halinle anında fark edilirsin ha.
Ben hallederim onu. Eğer gelemezsem bir süre sonra gel ve beni kurtar. Anlaştık.
E saatlerimizi de ayarlasaydık bari.
Pardon hanımefendi. Davetiyeniz var mıydı?
Ben bir arkadaşa bakıyordum.
Kusura bakmayın ama bu özel bir davet. Lütfen dışarı çıkar mısınız? Bir de utanmadan hırsızlık yapıyorsunuz yani.
Hırsız mı? Alt tarafı makaron nedir yani? Al çek elin üzerinden dok...
Lütfen hanımefendi.
Çek, al, çek, çek. Yedim işte makaronu. Ne yapacaksın? Midemi mi yıkacaksın ha? Çek.
Lütfen çık.
Ya bırak dedim ya, bırak. Ya bırak, ne yapıyorsun ya? Aferin. Laf dinleyin biraz.
Kusura bakmayın Meriç Bey. Misafiriniz olduğunu bilmiyorduk.
Rica ederim.
Sen, bu hal, bu ta tavırlar. Meriç Bey? Ne oluyor Meriç? Hı? Sen gerçekten kimsin Meriç Tuna?
Hayda. Senin ne işin var burada Allah aşkına?
Bunca zamandır neden sakladın bunu benden? Hı? Neden yalan söyledin? Sen Ömer? Siz nasıl insanlarsınız ya? Benimle alay edince elinize ne geçti sizin?
Anneme tanıştırayım seni. Nermin. Kız arkadaşım Kayla.
Kız arkadaşın ben. Kız senin.
Merhaba de anneme.
Merhaba efendim. Ben buradan geçiyordum. Yani Meriç demişti öyle bir uğra diye. Planlamadım, öylesine geçiyordum. Uğradım ama ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Kostüm. Evet. Kıyafetim çok yanlış oldu.
Memnun oldum kızım. Hoş geldin.
Ben de çok memnun oldum efendim.
Biz bir hava alıp gelelim. Hadi gidiyoruz. Evet Kayla Hanım, kimi kullandınız kendinizi buraya getirtmek için?
Ne diyorsun ya? Ne kullanması?
Ben senin için sadece bir anahtarım ya. Hani babanın nefretini kazanıp geri döneceksin ya. Ne oldu Kayla Hanım? Sırlarınız ortaya çıkınca sustunuz.
Senin sırlarını ne demeli Meriç Bey?
Beni tanımıyorsun Kayla.
Tanıt o zaman.
Sen beni kullanamazsın. Önce bunu bir anla.
Bıktım bu tavrından ya. Yok ben öyle yapmam, yok ben böyle yapmam. Şu an karşımda kim var? Hangi Meriç Tuna bu? Smokinler içinde balolarda takılan Meriç kim? Pederin o leş mekanında takılan Meriç kim? Söyle, anlat.
Neyi anlatayım? Neyi öğrenmek istiyorsun? Ben buyum işte. Gördüğün, yaşadığın Meriç. Hiçbir zaman sahte davranmadım ben sana. Ne hissediyorsam öyle yaklaştım.
Nedir seni bu hale getiren?
Acımı çektirmek istiyorsun.
Acını paylaşmak istiyorum.
Neyi paylaşacaksın ya? Babamın yediği haltları mı? Annemin altında ezilmesini mi? Bütün olan bitenlere rağmen hala bırakıp gidemeyip krizler içinde yaşamasını mı?
Parayla her şeyi satın alabileceğini sanan zengin babanın halini mi? Her şeyi satın aldı Kayla. İlişkilerini, kadınları, annemi. Bir tek beni alamadı.
Canım.
Ben güvenimi kaybettim Kayla. Bu paranın herkesi satın aldığı, yalan ilişkilerle dolu zengin hayatı reddettim. Kim bilir belki cezalandırdım sadece kendimdir.
Meriç gitme.
Yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Kesin akşamdan kalmıştır oğlum. Değil mi?
Oo, yavru gelmemiş bugün. Bak o vahşi kızı bıraktıysan haberimiz olsun.
Yürü git lan buradan artist. Sen buraya ait değilsin.
Ben nereye aitim ki?
Birden ay ışığını kesti. Bir de sen çok değiştin. Yaşananlar hiç yaşanmamış gibi. Söylenenler hiç söylenmemiş gibi. Bir de sen karşıma geçtin. Başka biri var, biri var dedin. İnanamadım bittiğine. İnanamadım gittiğine. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdüm.
Meriç! Meriç! Ne oldu sana? Meriç iyi misin?
Kayla?
Meriç, artık hep yanındayım.
Kayla.
Seni seviyorum kötü çocuk.
Git buradan Kayla.
Konuşma, yorma kendini.
Git buradan, koruyamam seni. Git.
Kimden koruyacaksın beni?
Kendimden koruyamam Kayla. Çık hayatımdan.
Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında onu ilk kim görecek? Bıraktım düşü kim büyütecek?
Biliyorum beni affetmedin. Belki de affetmeyeceksin ama Meriç'in kim olduğunu sana söyleyemezdim. Kendin bulman lazımdı.
Mutlu musun peki böyle olduğu için?
Kayla, büyümek belki böyle bir şey. Bazen kaybetmemiz lazım. Kaç gündür yok?
on iki gün. Ses yok, iz yok. Ömer de bilmiyor. Kayboldu gitti.
Sizin evden geliyorum. Vural abi senin için çok endişeli.
Neden? Hayatında terk edilme acısı yaşayan ilk kadın ben değilim sonuçta.
Sana bunu vermemi istedi. Tamam haklısın. Ama hayatta iyileştirmeye çalıştığı ilk kadın sensin. Bu arada Meriç de sergide olacak.
Sen de dertlisin anlaşılan.
Benim derdim belli. Seninki ne?
Şey, sanırım sana bir özür borçluyum baba. Bu Meriç.
Heh. Meriç.
Biliyorum, ondan hiç hoşlanmıyorsun.
Ama sen hoşlanıyorsun.
Onu hiç tanıyamamışım.
Şimdi tanıdın mı peki?
Tam tanıdığımı zannettiğim zaman başka bir yüz çıkıyor karşıma.
Ne yapacaksın? Kaçacak mısın peki?
Kaçmak genlerimizde var desene.
Haklısın. Ama kaçmanın bir çözüm olmadığının en iyi örneği de benim herhalde, değil mi?
Evet, farkındayım. Belki de en iyisi zamana bırakmak.
Davetiyeyi aldın mı?
Hayır, almadım. Gitmeyeceğim.
Peki. Bir baba olarak sana ilk tavsiyemi veriyorum o zaman. Gerçi büyük ihtimal beni dinlemeyeceksin. Dinleme de zaten ama kalbini dinle. Kalbini dinle kızım.
Çok, çok güzel olmuş.
Hiçbir resim gerçeğinden daha güzel olamaz Kayla. Ben gidiyorum.
Gidelim. Nereye istersen.
Beraber gidemeyeceğimiz bir yere gidiyorum. Başka şehre taşınmaya karar verdim.
Taşınma? Taşınma nereden çıktı?
Burada mutsuzum ben. Bu yarattığım karanlıkta boğuluyorum, nefes alamıyorum.
Gittiğin hiçbir yerde mutlu olamayacaksın sen. Neden biliyor musun? Çünkü o gittiğin yerlerde yanında ben olmayacağım.
It's a perfect day. Don't be afraid. It's a lovely day for love. And I've been searching, searching, searching for love.
Gidecek misin?
It's a lovely day, a strange cascade.
Beni bırakıp hiçbir yere gidemezsin. Eğer gidersen birlikte gideriz. Hem ben de taşınırım o gittiğin yere. Orada da buradaki kadar berbat bir okul buluruz. O gittiğin yerde de o leş mekanlardan vardır elbet. Hepsini gezer, en leşini, en karanlığını buluruz.
Ama beraber yaparız. Benim anlamım sensin Meriç. Eğer seni kaybedersem bir daha kendimi bulamam Meriç.
Ya baş belası olduğunu biliyordum da bu kadarını beklemiyordum.
Gitme Meriç. Gitme.
İstesem de gidemem artık. Senin olmadığın yerde güneş doğmaz benim için.
Seni seviyorum kötü çocuk.
Seni seviyorum baş belası.